Hepiniz. Lütfen içeri buyurun.
Herkes göremiyor ama o geceden beri senin akıl almaz yeteneğini biliyorum. Annenin meselesinde Oktay ailesi size haksızlık etti ama senden bir iyilik istiyorum. Oktay ailesi Emir Bey tarafından uzun zamandır dışlanıyor. Onun dikkatine girmemiz gerek.
Ben Oktay ailesinden değilim. Ne diye size yardım edeyim?
Ama soyadın Oktay.
Bu da yeter. Tamam. O zaman artık Oktay soyadını taşımıyorum. Adım Göktan.
Ne olur.
Bir şartım var.
Söyle hadi.
Annemle ben yıllarca dışarıda yaşadık. Çok haksızlık gördük. Ben yine idare ettim ama o ağır acılar çekti. Sonunda da hastalıktan vefat etti. Bu kez geri dönmem Oktay ailesine katılmak için değil, aksine onun için adalet istemek içindir. Bugünkü edebi düelloda eğer birinci olursam sen, Bora Oktay, Oktay ailesinin tamamını alıp hatta ailenin köpeğini bile yas giysileriyle annemin mezarına götüreceksin. Orada diz çöküp başınızı eğeceksiniz ve diyeceksin ki Oktay ailesi kör olmuş.
Saçmalama artık.
Baba, o kim oluyor ki? Gerçekten yeteneğini gösterebileceğini mi sanıyor?
Kes sesini.